Herkese selam. Kendine Geek Sohbetleri podcast'ine hoş geldiniz. Bugün sizlere çok eski, bayağı popüler, yok günümüzde çok popüler değil tamam ama gene de bilindik bir oyun. Ondan bahsedeceğim. Kendisi Fahrenheit. Aslında bunun Avrupa versiyonlarında farklı bir ismi vardı. Indigo Prophecy diye olması lazım ama Amerika versiyonunda Fahrenheit olarak çıkmıştı. O yüzden Fahrenheit diyeceğim ya kısaca. Ötekini telaffuz etmek daha zor gibi geldi bana. <laughs> Bir de Fahrenheit sanki daha havalı. Neyse. Fahrenheit böyle Lucas isimli bir karakterimiz var, başrolümüz. İşte bu bir gün bir bara uğruyor. Ya bar değil pardon. Böyle küçük hani Amerika'da olur ya restoranlar. Hani ayaküstü uğrarsınız falan. O tarz bir yere uğruyor. Ondan sonra tuvalete giriyor falan. Orada bir kargayı görüyor tuvalette. Sonra bir adam var orada. Lucas tuvaletteyken transa geçiyor. Tuhaf bir şekilde işte böyle ayinler yapılıyor falan. Lucas onları böyle canlandırıyor gözünde. Onları ekran bir Lucas'a giriyor, bir halüsinasyonlara giriyor, bir ayinlere giriyor falan. Lucas kendinden geçiyor. Bu sırada da takım elbiseli adam lavaboda ellerini yıkıyor. Sonra Lucas kapıyı açıyor. Böyle ağır aksak yürümeye başlıyor falan. Adama doğru yavaş yavaş arkadan. İşte adam böyle aynadan onu gördüğü anda Lucas böyle kolunu kaldırıyor, şlak diye. Şlak ne ya? <laughs> Bıçağı adama saplıyor. Ondan sonra adam yere düşüyor. Defalarca defalarca işte anlatmayayım. <laughs> Yapıyor falan. Ondan sonra Lucas transtan çıkıyor ve bir bakıyor ki adam yere yığılmış, ölmüş gitmiş. Mefta olmuş adam. Lucas bir şok geçiriyor. Yani diyor bunu ben mi yaptım falan. Kendi kendine böyle düşünüyor. Ondan sonra oyun kontrolü size geçiyor. Bu demin anlattıklarım ara sahneydi. Diyorsunuz ne yapacağım ben? Bu cesedi saklamam lazım falan. Sonra ekran ikiye bölünüyor. Ve hem Lucas'ı, sizi yani, hem de içeride oturmakta olan kahvesini hüpleten polisi gösteriyor. Lucas olarak sizin yapmanız gereken polis kahvesini bitirip tuvalete girmeden bir an önce o cesedi bir şekilde kaldırmak. Yani çünkü sonuçta koca şeyde 3 kişi miydiniz? Neydiniz? Yani koca restoranda 3 kişisiniz. Bir sen, bir polis, bir restoranın sahibi, bir tane daha adam var diyelim. Garibim merhum. Ölmüş zaten adam. Kendini öldürmediğine göre <laughs> geriye siz kalıyorsunuz. Tuvaletten çıkan kişi sizsiniz çünkü. Tuvalette başka kimse yok. İşte o sırada siz aklınıza gelen şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz o telaşla falan. Yani diyorsunuz ay ne yapacağım? Neden girdi birden oyuna falan? Ben daha hazır değildim. Ara sahne izliyordum. Ne oldu falan derken işte bıçağı saklamaya çalışıyorsunuz. Adamı tuvalete doğru çekiyorsunuz, kanı işte paspasla siliyorsunuz, tuvaleti kilitliyorsunuz bilmem ne. Onlarla uğraşıyorsunuz. Sonrasında tuvaletten çıkıyorsunuz. Sonra işte iki seçeneğiniz var. Ya bir an önce gideceksiniz, hani polis tuvalete girmeden önce, ya da parayı ödeyeceksiniz. O sıra polis tuvalete girecek ve yakalanmadan çıkmaya çalışacaksınız. Ki ikinci seçenek aslında baktığınızda çok daha korkutucu geliyor. Çünkü polis tuvalete girecek ve çıkacak. Hani ona denk gelmemeniz mümkün değil. <chuckles> Ondan daha hızlı olmanız çok zor. Neyse, ondan sonra ben ilk oynadığımda saf gibi parayı ödemeden çıktım. Ya daha doğrusu çıkmaya çalıştım ve restoran sahibi "Hey dur bakalım orada. Sen paranı ödedin mi ya?" falan böyle triplere giriyor. Sonra bakıyorsunuz böyle 2 saniye adamla göz göze geliyorsunuz. Yani restoran sahibiyle. Sonra size 2 seçenek veriyor. İşte, "Aa, ödemeyi unutmuşum, pardon ödeyeyim." Ya da koşturup çık. Ben ne yaptım peki? Laps diye koşturup çıkmaya bastım ve polis bu sefer hepten şüphelendi. Ne oluyor, nereye kaçıyor falan. Yani zaten hani parayı zaten para ödemeden çaldığını düşünüyor. Her türlü bu da bir suç. Ondan sonra <chuckles> polis peşinize düşüyor. Siz orada kaçmaya çalışıyorsunuz. Karlı bir gün. Soğuk. Doğru düzgün araba yok. Geçmiyor bile. Her tarafı kar kaplamış. Neyse polis peşinizde. Siz koşturuyorsunuz. O aksiyon, o stres. Ulan yakalayacak mı? Ne olacak? Parayı da ödemedik. İyi halt yedik. <chuckles> Neyse. Ondan sonrasında ben neyse ki ara sokağa kaçmıştım ve bir taksiye atladım. Polis yetişemedi ve ben eve vınladım. Gittim. İlk bölüm böyleydi. Aslında tam olarak böyle değildi. Siz Lucas'sınız. Kaçtınız. Yani şimdilik en azından. Paçayı kurtardınız. Aslında hiçbir suçunuz yok ama halüsinasyonu gördüm de işte ayinler sonucu beni biri bıçaklattırdı da falan, bunu söylesen sana kim inanır? Delisin derler. En iyi ihtimal akıl hastanesine atarlar. Yani. İşte Lucas'ın da bunu anlatabilecek hali yok. Ya diyor, o yüzden hani kaçmaya çalışıyor olabildiğince. Sonrasında ne oluyor biliyor musunuz? Çok tuhaf bir şey oluyor. Carla ve Tyler isimli iki tane dedektif, biri aslında polis, diğeri dedektif daha doğrusu. Geliyorlar olay yerini incelemek için.
Çünkü zaten siz kaçtığınızda falan o cesedi bir şekilde fark ediyorlar. İşte onun ihbarı geliyor ve incelenmeye başlıyor. Ve kontrol o dedektifle polise geçiyor. Yani evet, siz hem suçlusunuz hem güçlüsünüz. Yo, hayır, suçlu ve güçlü değil, hayır. <laughs> Hayır. Suçlu, o suçluyu yakalamaya çalışan iki kişisiniz. Yani bu oyunda 3 tane başrol var. 3 farklı başrolü yönetiyorsunuz. Lucas ana karakter. Diğer ikisi, yani onlar da başrol ama onlar da esas olanın yancı, yo yancı değil, ne alaka? <laughs> Onlar da diğer iki başrol diyelim. Ama asıl konu Lucas'ın üzerine geçiyor. Lucas'ın etrafında geçiyor. Ve siz bu ikisine kontrol geçtiğinde Carla ve Tyler'a bu sefer Lucas olup sakladığınız o bıçağı falan bulmaya çalışıyorsunuz. Ha diyeceksiniz ki ya demin biz bunu saklamadık mı zaten? Yerini biliyoruz. Ne kadar saçma bir oyun değil mi bu? Hayır, öyle değil. Siz Lucas olarak bıçağı saklama seçeneğine tıkladınız ama oyun size bu sakladığınız yeri aslında göstermedi. Siz nerede o sakladığınızı bilmiyorsunuz. O yüzden şimdi bu bıçağı Carla ve Tyler olup bulmak zorundasınız. Ha diyorsanız ki ben bulmak istemiyorum, yakalanmak istemiyorum falan. Yani o da bir seçenek. Oyunda işte böyle seçimlerinize göre değişen böyle film gibi oyun. O zamanlarda çok popüler değildi bunlar. Tamam, günümüzde Quantic Dreams sağ olsun bayağı bir popüler olmasına rağmen o zamanlar öyle bir, yani 2005 senesinde böyle şeyler pek yoktu. Hiç yoktu demiyorum ama en ünlü oyunlarından bir tanesiydi. Hani bu Fahrenheit gerçekten beğenilmişti, takdir edilmişti. Ben de bunu yakın bir tarihte, yo yakın dediğim yani çok da yakın değil. Hani 3 sene önce falan oynamıştım. Yani tabii hani Heavy Rain'i falan oynadıktan sonra biraz daha basit geliyor. Oyunda birçok eksi buldum aslında ben oynanabilirlik açısından. Ama şunu da söyleyeyim. Oyunda beğenmediğim çok yön olmasına rağmen tuhaf bir şekilde bu oyunu bitirdikten sonra bir ay boyunca çok derin bir boşluğa düştüm. Ve başka bir oyun oynayamadım. Hiçbir oyun oynamak içimden gelmedi. Yani gerçekten yaş ilerledikçe insanı böyle etkileyen, derinden etkileyen oyun bulmak çok zorlaşıyor.
Ha, oyun oynamaktan gene keyif alıyorsun ama ya ben hatırlıyorum da çocukken, işte ortaokuldayken falan bir oyun oynardım. Sürekli mesela bir sıkıcı bir gezmeye gittiysem özellikle sürekli "A, acaba şu karakterler ne yapacak? İşte acaba şu bölümü nasıl geçerim?" Ya sanki o karakterler gerçekmiş gibi. Hani dizi filmlerde de falan öyle olur ya. Onun gibi hissediyordum. Yani sürekli olarak onu düşünüyorum. Belki gelecek kaygısı olmadığı için o zamanlar bilmiyorum. Şu an mesela bir oyun oynuyorsun, beğeniyorsun ya da bir filmi izliyorsun. Ama çıktıktan sonra bana ne diyorsun? Aman şimdi onu düşüneceğim diyorsun. İşine gücüne bakıyorsun. İnsanın gerçekten o kadar bir oyuna, bir şeye bağlanası bile gelmiyor. O kadar zamanın yok. Yani bir sürü geçim sıkıntısı, bir sürü dert tasa, yetişkinliğin getirdiği sorumluluklar aklına bile gelmiyor ama bu oyunda her şeye rağmen aklıma gelmişti. Gerçekten beni çok derinden etkilemişti. Senaryosu aslında hayatımda en iyi girişlerden birini yaptığını düşündüğüm bir senaryoya sahip. Çok heyecanlı başladı, çok iyiydi. Böyle polisiye hikayeleri de çok severim. Ama sonrasında böyle olmadı. Çünkü oyun, hani böyle size demiştim ya en başında halüsinasyonla başlıyor falan diye. Heh, işte o halüsinasyonlar sağ olsun, yani onlara sanki böyle mantıklı bir açıklama bulabilsinler diye oyun sürekli olarak beğenmediğim yönlerinden bir tanesini daha söylemem gerekirse aksiyon sahneleri. Aksiyon sahneleri gerçekten tam anlamıyla bir işkence. Yani şöyle yapmışlar. Gitarı oynayanlarınız bilir. Üzerinde tuhaf renkli tuşlar vardır. Tuhaf niye ya? Normal tuş işte. <laughs> Nesi tuhaf? Ha, bu oyunda tuhaf. Hani böyle işte yeşil, mavi, sarı, kırmızı falan. Hani 4 tane tuşu vardır. Onun tuşlarının böyle ekranda kocaman gözüktüğünü düşünün ve aksiyon sahneleri geldiğinde ondan 2 çift var. Mesela sarıyla yeşile aynı anda basmaya çalışıyorsunuz falan. Ya zaten onlar çok hassas, böyle abartılı bir şey. Ya o tuşlar var ya, bazı sahnelerde çok hassas. Böyle hani o orada çok saniselik bir şey kaçırmamamız gereken yerlerde çok hassas. Hareket etmemiz gereken yerde. Kendi kendine hareket edip böyle sizin bölümü geçememenize çok neden olduğu oluyor. Bazı bölümlerde de abartılı şekilde tuşlara abansanız bile asla algılamıyor. Yani bu nasıl bir kombinasyon bilmiyorum. Ve o aksiyon tuşlarında sürekli o saçma şeyi, o kombinasyonu yakalayabilmek için Ne sahneyi izleyebiliyorsunuz, ne neler döndüğünü anlayabiliyorsunuz. Ve zevkli değil ya. Hani farklı olsun diye yapmışlar. Tamam, saygı duyuyorum ama gerçekten olmamış. Ya bir kere açıp dönüp bakmadınız mı? Ya biz yaptık ama güzel oldu mu acaba? Gerçekten eğlenceli mi? Değil. Değil yani. Farklı yapmaya çalışmışsınız. Ha, adamlar demiş ki ya sürekli hadi tuşlara bas bas bas. Hani seçenekleri ekle. Hani seçenekler verelim, onlara göre ilerlesin. Hani oyun gibi hissettirmiyor. İnsanlar biraz da oyun oynuyormuş hissiyatı yaşasın diye aksiyon sahnesi için bunları eklemişler ama olmamış. Ben beğenmedim. Çok fazla eleştiri de vardı bu konuyla ilgili. Kesinlikle katılıyorum eleştirilere, çok haklılar. Bence de oraları özellikle bazı bölümlerinde kanserdi. Oyunu çok baltalayan kısımlarıydı. Bence oyunun en kötü kısımları aksiyon sahneleriydi. Özellikle sonlara doğru çok abartılı, spoiler vermeyeceğim bu konuyla ilgili. Çok abartılı sahneleri vardı ve de o aksiyon sahnelerinde şöyle bir şey var. Oynuyorsunuz. 3 hakkınız mı ne var mesela, orada 3 tane top var. Eğer her beceremediğinizde bir top eksiliyor. O 3 top eksilirse sil baştan o koca aksiyon sahnesini yapmak zorundasınız. Ya sanki çok eğlenceli de bir de sil baştan yaptırıyorsun. Ya gözünü seveyim yapma yani. Mesela şimdi Beyond Two Souls oynayanlar varsa aranızda diyecekler ki aa, ama mesela onda bir tuşu kaçırdığında devam ediyor. Evet, onda devam ediyor ama bu oyunda öyle değil. Bu oyunda bir şey beceremediyseniz diyor ki hayır, hayır sen bunu tekrar oynamak zorundasın diyor. Siz de oynuyorsunuz. Yani mesela bir oyunda sevmediğim diğer yanlarından bir tanesi oynanabilirlikle ilgili. Bir sahneyi oynuyorsunuz, bir seçim yapıyorsunuz. Aslında hani seçim yaptırıyor size ama siz sanıyorsunuz ki aa, benim seçim yapma özgürlüğüm var, ne güzel oyun falan. Özellikle 2005 senesinde böyle bir şey aklınız alıyor mu yani? Muazzam ötesi. Bir sürü seçim yapıyorsunuz ve oyun ya sanki bir filmi izlemiyorsunuz da kendiniz yönetiyormuşsunuz gibi, kendiniz senaryosuna karar veriyormuşsunuz gibi. 2005 yapımı bir oyun için gerçekten bu akıl almaz muhteşem bir özellik. Ama ve lakin ki öyle değil. Çünkü neden? Bir seçim yapıyorsunuz ve diyor ki aa, sen aslında güzel bir seçim yapamadın. Ben senin seçimini beğenmedim ki. Hadi bir daha oyna diyor. Ya neden bir daha oynuyoruz? Neden yani? Sen bana seçim hakkı sundun. Tamam, sen belki beğenmedin ama ben beğendim. Hayır. Hayır diyor. Sen oynamayacaksın. Bana ne diyor. Niye koydun o zaman o seçimi? En sinir olduğum şeylerden bir tanesi. Yani seçim veriyor sana. Ha, mesela bir tane seçim var. O çok başlarda bir şey. Şöyle diyeyim, spoiler vermeden anlatmaya çalışacağım bu sahneyi. İşte adam bir olay görüyor, tamam mı? Olaya müdahale etmesi gerekiyor ya da olaydan kaçması gerekiyor. Siz Bakıyorsunuz, görüyorsunuz ki orada tekin olmayan biri var. Spoiler olmasın diye olayı farklı bir şekilde anlatıyorum. O yüzden hani buraya geçmenize gerek yok. Tekin olmayan biri var. Ya olaya dahil olup o kişiye yardım etmesi gerekiyor ya da o tekin olmayan kişiden kaçması gerekiyor. Ben ilk oynadığımda tekin olmadan kişiden kaçmayı seçtim tabii ki de. Yani tekin olmayan birine, tehlikeli birine niye yardım edeyim? Bana saçmalık ötesi geldi. Ama oyun ne dedi biliyor musunuz? Ya o tekin olmayan kişi beni yakaladı ve bana dedi ki işte benim hikayemin sonu böyle falan dedi ve tekrar dene seçeneği sundu. Ya kardeşim ben güvenmediğim birine yardım etmek zorunda değilim. Niye beni zorluyorsun? Belki beni bıçaklayıp öldürecek. Niye ben bunu yapayım ki? Hani delilik, saçmalık yani. Güvenmediğin birine yardım eder misin? Belki çok kötü biri. Hani gözüm tutmadı ve yardım etmek istemedim. Ama oyun sana buna izin vermiyor. Hayır diyor. Edecektin. Etmeyeceğim ya. Allah Allah. <laughs> Yani çok saçmaydı. Neyse dedim. Yani o an anladım ki Beyond Two Souls ya da Heavy Rain ya da Detroit Become Human gibi senaryo istediğiniz gibi, yani istediğiniz yöne çekemiyordunuz senaryoyu. O an anlamıştım. Çok takılmadım. 2005 yapımı bir oyun. Onun haricinde Lucas'ın eski sevgilisi çok gıcıktı. <laughs> Bu detayı niye söyledim bilmiyorum ama orada bir yerde onu tavlama bölümü gibi bir şey vardı. Bu çok önemsiz bir şey. Hikayeyle çok alakası bile yok. O yüzden söylemek istedim. Yani spoilerlık bir şey değildi. <chuckles> Kız da böyle, kızın evine gidiyorduk. Kızla konuşuyorduk, konuşuyorduk. Tavlamaya çalışıyorduk falan. Ondan sonra ben <chuckles> buna gitar mı ne çalmaya çalışmıştım. Sonra gitarın tuşlarına yanlış mı ne bastım? O bahsettiğim gitar o tuşları var ya ona işte. Sonra dedi ki <chuckles> lütfen burayı terk edebilir misin? <chuckles> Ya <chuckles> ben böyle ne falan olmuştum. Yani duygusal duygusal gidiyorduk ve tuşlara yanlış bastığım için sonra bir iki tane yanlış şey daha söylediğim için galiba beni evden kovdu kız resmen. Ya zaten böyle çok gıcık bir kızdı. Bu karakter çok mu lazımdı? Yani farklılık olsun diye tabii ki de konulabilir. Hani lazım ya da değil. Bu da önemsiz bir sahneydi. <chuckles> Sadece gıcık olduğumu söylemek için koymuştum. Ha, bir de mesela oyunda duygu değişimleri var. O çok gereksizdi. Onu belirtmek istiyorum. Mesela bir şey yapıyorsunuz. İşte Tyler karakterimiz mesela sevgilisiyle bir müzik, sevgilisi diyor ki atıyorum bir müzik var. Onda hani dans edelim mi? Sen diyorsun ki havamda değilim bugün dans etmesek falan.
Ondan sonra o da diyor ki, kız da iyi tamam diyor ve o kız surat astığı için Tyler'ın morali bozuluyor ve Tyler diyor işte üzgün falan. Ama o duygu değişimlerinin oyuna zerre katkısı yok. Yani süs olsun diye konmuş. Yani sonu zaten etkilemiyor. Bu kadar küçük bir şeyin etkilemesi zaten şart değil. Hani o da çok gereksizdi. Yani herhalde ben diyordum acaba hani depresife düşerse bir şey mi oluyor? Karakter intihar mı ediyor falan. Öyle bir şey yok. Yani bu spoiler mı? Değil. Yani önemsiz bir şey. Bu zaten oyun tanıtımlarında da görebileceğiniz bir şey. O yüzden söyledim. Başka söyleyebileceğim oyun seçenekler çok mu etkiliyor? Evet, farklı sonları var. Farklı sonu çok fazla yoktu bu oyunda. Var farklı sonlar. Hiçbir sonu çok beğenmedim. Her sonu yani. Bir de oyunda bir sürü seçeneğiniz var ama işte dediğim gibi sizin seçim yapmanıza çok müsaade etmediği için oyunun sonlarına pek bir etkileri yok. Ya sanki oyunu böyle çok yerden yere vurmuşum gibi gelecek size ama yani hani diyeceksiniz ya bir ay bir de boşluğa düşmüşsün bu oyun için mi falan. <laughs> Gerçekten değil. Gerçekten çok sevdim ben bu oyunu. Eksilerini de söylemek istedim. Hani çok büyük, çünkü bazı insanlar bu oyunu işte Quantic Dreams'in diğer oyunlarını oynadıktan sonra oynayıp çok büyük beklentilere girdiği için eksilerini belirtmek istedim özellikle. Evet, oyunun çok eksileri var ama 2005 yapımı olduğu için birçoğu göz ardı edilebilir. Bence diğer yeni oyunlarına baktığımızda bayağı bir eksiğini kapatmış, çok fazla ders almış. Gerçekten kaliteli, güzel yapımlar. Ben çok beğeniyorum hepsini. Bu oyunu da beğendim. Gıcık noktaları var. Hani beklentilerimi şöyle diyeyim. İlk başta çok büyük beklentiye soktuğu için biraz hayal kırıklığına uğratmasına rağmen gene de karşıladı. Güzel bir oyundu, keyifli bir oyundu. Sil baştan oynayabilir miyim? Yani o aksiyon sahneleri çok kanser olmasa belki evet ama <laughs> hayır. Sil baştan gene şu açıdan oynayamam. Yani sonları gene beni tatmin etmedi. O sonlar, çünkü sizin seçimlerinizin birçoğu o sonları etkilemiyor. O yüzden değer mi tekrardan oynamaya? Çok değmeyebilir. Oyun 8 saat civarı sürüyor. Çok uzun bir oyun değil ama kısa da değil. Yani günümüz oyunlarına göre çok kısa canım. Yani onlar hep böyle açık dünya olduğu için 30-35 saat, kimisi 50 saat, kimisi 60 saat falan olduğu için yan oyunlar, DLC'ler hariç.
Onun haricinde bence bir şans verilebilir, bakabilirsiniz. Zevk alacağınızı düşünüyorum. Dediğim gibi aksiyon sahnelerinde biraz sabırlı olabilirseniz keyif alırsınız. Galiba bu oyunun Türkçe yaması falan var. Oyun PlayStation 3'te galiba, PlayStation 4'te galiba şu an yok. Bilgisayarda oynamıştım ben. Bilgisayarda bakabilirsiniz. Bilgisayarda oynayabilirsiniz oyunu. Ama sanki PlayStation'da bir tık daha rahat olabilir. Oyunla ilgili söyleyebileceğim başka şey şu. Oyunun kontrolleri <laughs> maalesef diğer Quantic Dreams oyunları gibi bunda da iyi değil. <laughs> Karakterimiz yürüyemiyor. <laughs> Yürüyemiyor ya. Abi delireceğim. Dünyanın en kolay hamlelerinden biri olan oyunlarda <laughs> yürüyemiyor ya. Yani gerçekten okyanusu aşıp derede boğulmak, denizi aşıp derede boğulmak gibi bir şey bu. Yani <laughs> o kadar seçenekler yap, o kadar grafikler bilmem ne ama sen koskoca oyunda karakteri yürüteme ya. Şuradan şuraya yürüyemesin. A noktasına B noktasına gidemiyor. O yüzden eğer hiç oynamadıysanız Quantic Dreams oyunlarını biraz fazla anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Üzülmeyin. <laughs> İlk oynadığımda ben de anlayamamıştım. Heavy Rain'le başlamıştım Quantic Dreams oyunlarına. İlk oynadığımda ben de anlamamıştım. Ya dedim acaba ben mi yürütemiyorum yoksa bu gerçekten bu kadar kötü mü yürüyor bu <laughs> karakterler falan diye. Biraz sorunlu. Ama alışınca o kadar yani aslında gene sıkıntılı ya. Kamera açıları falan tam bazı kamera açıları o kadar kötü ki karakteri görmüyorsunuz ve <laughs> arkanızdan polisler sizi peşliyor. Onlardan kaçmaya çalışıyorsunuz. Yani ben o sıra binanın arkasındayım. Belki de ben polise doğru koşuyorum. Bilmiyorum yani. Çünkü göremiyorum karakteri. O kadar saçma hataları vardı oyunun. 2005 yapımı bir oyun. Çok takılmayın böyle hatalara. Yani maşallah <laughs> bir sürü <laughs> gömdük gömdük ondan sonra takılmayın hatalara dedik. Neyse. Yani bence gayet başarılı bir oyun. 2005 yapımı. Keyif aldım. Alacağınızı düşünüyorum. Eksileri var. Takılmayın ya. Oynayın geçin işte. Belki sizi de etkiler. Özellikle kışın eğer kar yağan bir yerdeyseniz kesinlikle kışın oynayın bu oyunu. Yani ben yazın oynamıştım. Kışın oynasam belki daha çok etkisi olurdu ama <laughs> burada kar yağmıyor, üzgünüm. O yüzden bir anlamı yok. Bu oyunla ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Bir dahaki podcast'te görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.